Herkese merhaba. Bugün birazcık güç kaynakları hakkında konuşalım ve ülkemizde stoklarda bulunan altı yedi parça güç kaynağı için bir değerlendirme yaparak bunları sınıflandıralım istedim. Tabii güç kaynaklarını değerlendirirken, sınıflandırırken nelere dikkat ettiğimizi ya da bu verilere nasıl ulaştığımızı size anlatmamız daha doğru olacak. Dünya üzerinde güç kaynaklarını üstündeki değerlerle ya da iddia ettikleri verilerin gerçekliği açısından test eden birçok özgür kuruluş inceleme testleri mevcut. Bunların içerisinden süzülmüş bilgiler doğrultusunda oluşturulmuş bir tier, yani sınıflandırma listesi gibi bir liste var. Önce bu listeyi sizinle paylaşacağım. Seçtiğimiz güç kaynaklarının bu liste içerisinde nerede yer aldığını, nasıl bir puana sahip olduğunu, nasıl bir sıralamaya sahip olduğunu ve bu sıralama yapılırken nelere dikkat edildiğini bugün size anlatacağım. Arkadaşlar, güç kaynaklarını anlatmadan önce size tier listesi denilen bir list var. Bu tier liste bulunan A, B standartları ne? Tier A, Tier B standartları ne? Bunu anlatacağım. Daha fazla standart var ama sayı arttıkça kafa karışıklığı oluşturabilir. Onun için bunları bugünlük anlatacağım. Tier A sınıfında olan güç kaynakları neleri karşılaması gerektiğini yazmışlar. Tüm korumalarının test edilmiş olması lazım. Aris diye bir adam var. Hardware Busters diye bir site var. Oranın sahibi. Bu kişi de güç kaynaklarını test etmek için bir sürü alet, edevat ve dolayısıyla bilgi de var. Onun tarafından test edilmiş olacak veya daha önce kapsamlı bir şekilde incelenmiş benzer bir konfigürasyona sahip. Yani bir firmanın ürettiği bir power aynı platformu kullanıyor. Bir X firmasını üretmiş, bir Y firmasını üretmiş. İkisinden birinin testinin olması onu A sınıfı standartlarını almak için yeterli olacak diyor. Tüm korumalar olması lazım. Aşırı güç koruması, aşırı akım koruması, kısa devre koruması, aşırı gerilim korunması, yüksek ısı korumasının olmasını istiyor. iki yüz dereceden daha düşük bir noktada da tetikleme yapmasını, yani aksi kanıtlanmadığı sürece aynı platformda benzer konfigürasyonda, yine aynı üreticinin ürettiği benzer konfigürasyonda yüksek sıcaklık testi yapmış olması, e, yapıldığı onun bir önceki modeli ya da aynı model bir işte Seasonic kendisi için üretmiş, bir de Corsair için üretmiş. Aynı altyapıyı kullanıyorsa bunlardan sadece O T P, çünkü orada birazcık design farkından dolayı ısı değişikliği olabiliyor. O test yeterlidir demişler. Bu L L C veya faz kaydırmalı rezonans iki taraflı D C D C olmalıdır falan dedi. Bu P C B yapısıyla ilgili karmaşık bir elektronik bilgi. Ünite fansız değilse işte yağlı fan, işte bilyalı fan vesaire, bunların yani yüksek kaliteli bazı fanlar var üretim teknolojisi açısından. En az bunların olmasını istiyorlar. Tüm kapasitörlerin yüz beş dereceye kadar dayanıklı olmasını istiyorlar. on iki voltta tam yükte dalgalanma beş milivoltun altında, yani on iki volt kanalı beş milivolt ya da aşağı ya da beş milivolt yukarı en fazla güç sağlamalıdır. on iki voltta geçici tepki yüzde üç tüm e, Radyalar dediği şey oluyor kanallardan voltaj regülasyonu, yani voltaj kaybı da yüzde üçün üstünde veya altında olmalıdır. Yani en fazla o kadar esneklik tanıyor. üç nokta X ibareli olması lazım. Bu kademeye hak kazanabilmek için sertifikasyonunu kanıtlaması üzerine testlerinin bulunmasını istiyorlar. Tüm P C I Express hatlarında on sekiz A V G çapında kablo kalınlığını istiyorlar. Bunda e, düşük olan daha kalın, yani on altı A V G on sekizden daha kalındır. kırk derecede sürekli çalışabilmesi, şu üstteki bizi pek bağlamıyor çünkü biz iki yüz otuz volt, iki yüz yirmi volt kanalında olduğumuz için ülkemize diğerleri getirilmiyor. Minimum kırk derece sürekli çalışma sıcaklığına uygun olmalıdır. Yani uzun süre yüksek sıcaklıklarda çalışmaya dayanımlı olmasını istiyor. En az beş yıl üretici garantisi olacak. A kademesinde bu gerekliliğe herhangi bir istisna uygulanmayacaktır. Yani A alması için en az beş yıl garanti kesin istiyoruz. B'ye geçtiğimiz zaman kendi üretimi ya da özel üretilen güç kaynakları ana bileşen seçimlerini doğrulayan özgür bir inceleme bulunmalı. Yani ana bileşenleri dediği işte P C P'si vesaire gibi bunların incelenmesinin olduğu cihazlarla yapılmış resmi bir incelemelerini istiyorlar. Üretimi kendi de yapmış olabilir, başka bir firmaya da yaptırılmış olabilir. Aşırı akım, aşırı güç testleri yapılmış olmalı. Bilgisi hali hazırda mevcut olan ve benzer bir üretimde kendini kanıtlamış platform üretimi olmalı. Aşırı sıcaklık, aşırı güç, aşırı akım, kısa devre, aşırı gerilim korunması olmalı. Yüksek sıcaklık koruması iddia edilip çalışmıyorsa B eksi olarak nitelendirecektir. Yani bir de bunların ara puanları var. A var, A artı var ve A eksi var. B var, B artı var ve B eksi var. Eğer böyle bir durum olursa, yüksek sıcaklık koruması düzgün tetiklemiyorsa bu arkadaş B sınıfı ama eksi, B eksi olacak. İkinci tarafta yine bu P C P yapısıyla ilgili bunu çok bilmenize gerek yok. Ünite fansız değilse yine yukarıdaki fan standartlarını karşılıyor. Onlardan hariç sadece L L S fanı da artık kabul ediyorlar. Daha böyle sesli çalışan bir fan yapısı. Onu da artık kabul ediyorlar. seksen beş dereceye kadar kapasitörler. Biz bir öncekinde yüz beş demiştik. Burada seksen beş dereceye düşürmüşler bunu. Ama tercihen yine yüz beş olmalıdır demişler. on iki volt kanalında yukarıda elli milivolttu. Burada yüz milivolt yük dalgalanmasını kabul edilebilir saymışlar. on iki volttaki tepki gecikmesini yüzde beş, yüzde üçten yüzde beşe, voltaj regülasyonunu da yani voltaj kayıplarında aşağı yukarı artı eksi yani yüzde beşe çıkarmışlar. Yine on sekiz A V G, A W G kalınlıkta kablo istemişler. Burada farklı olarak üç yıl garanti gelmiş. B kademesinde bu süre sağlanmaz ise B eksi, yani iki yıl garantili ise yine B verecek. Bu üsttekilerin hepsini sağlıyorsa ama B eksi olacak. Yani A'yı ve B'yi bu şekilde anlamış olduk. A klasman en iyi üreticilerin ürettiği en üst seviye güç kaynaklarını tarif ederken B klasmanı yine yüzde doksan oranında benzer özelliğe sahip, özellikle korumalar açısından neredeyse aynı özellikleri bekliyor. Ayırt edici olan bir, yani bir yüzde üçlerin beşe çıkma durumu var. Garanti süresinin beş yıldan üç yıla düşme olayı var. Bir de bunda seksen beş dereceye kadar dayanım beklemişler. Yani seksen beş ayarlı power'lar da burada kabul ediliyor. Onun haricinde ciddi bir fark yok. Evet arkadaşlar, şimdi sırasıyla power supply'leri listeleyelim ve size birinci sırada tavsiyemle dördüncü sıramdaki tavsiyeye kadar Bir sıralama yapalım. İlk olarak bahsedeceğimiz model M S I'nin M A G sekiz yüz elli G L modeli. Piyasada çok tercih edilen, çok satan bir power supply. Tabii birçok insan bu marka power'ları güvenden ötürü alıyor. M S I markasına olan güvenlerinden ötürü alıyor. Bakalım M S I markası güvenin arkasındaki gerçeği yansıtabiliyor mu? Power Supply A T X üç nokta bir, P C I Express beş nokta bir destekli. altı bin dokuz yüz T L gibi bir fiyatı var. Üreticisi C V T, B Class bir Power Supply. Bununla ilgili aldığım not: sağlam elektriksel performansı varmış. Kötü ayarlanmış korumalar, sınırlandırmalar, yani, e, koruma devreleri yeterli dengeli şekilde ayarlanmamış. Ondan bahsetmişim. Yani ya çok yüksek ya da çok düşük tutulmuş. Vasat geçiş tepkisi ve düşük kaliteli bir fan yüzünden hayal kırıklığı yaratıyor diye not almışım. Evet, fan kalitesi düşük, ısınmaya sebep oluyor, bir miktar ses yapıyor. Hatta bununla ilgili YouTube'da da birkaç tane, e, olaya denk geldim. E, bu P C I Express beş sıfır kablosu üstünden yaşanılan bazı aksaklıklar var. Onları da eklemiş olayım. Normalde bu aslında iki numaraya girebilecek power ama bu eksiklikleri yüzünden bunu üçüncü sırada tavsiye edeceğim power olarak buraya yerleştiriyorum. Bundan sonraki power supply'miz Cooler Master'ın N V M üç M P X sekiz yüz elli yeni versiyon bir power'ı bu. Bunda da üç nokta bir A T X ve P C I Express beş sıfır var. altı bin üç yüz T L gibi bir liste fiyatı var. Lite-On diye bir firmaya üretmiş. Bu firma kafaya oynayan üreticilerden değil. B Plus ile notlandırılmış. Aldığım notlar arasında akım koruması yeterli değil. Rulmanlı fan nispeten sesli ve diğer fanlar kadar daha uzun ömürlü değil. Bu power supply ile ilgili ek bir şey daha söylemem lazım. Normalde bu güç kaynağı Cooler Master'ın çok eskilere dayanan beş altı sene önceki power'larının revize edilerek elde ettiği yeni nesil bir güç kaynağı. Aslında biraz convert bir model. Ondan dolayı B plus olması haricinde üst seviye bir üretici olmaması, artı yaşanılan geri dönüşler, artı buraya da belirttiğim eksiği gibi, yani akım korumasının yeterli olmaması ve fan profilinin, fan, e, başarımının da yüksek olmamasından dolayı ben bu power'ı alınabilecek en son power'lar listesine ekliyorum arkadaşlar. Bir sonraki güç kaynağımızsa Asus'un Prime A P sekiz yüz elli G modeli. Bu gördüğünüz power supply. Bunun için A T X üç P C I Express beş standardı sağlanmış. Fiyatı altı bin dört yüz T L. C V T gibi üst kalite bir üretici tarafından üretilmiş. B plus tier listesinde yer alıyor. on iki volt tam yükte regülasyon düşük denmiş. Nispeten düşük kaliteli tedarikçi parçaları, sıcaklık değerleri bir miktar yüksek. Asus Prime için de, e, üretici ve tier pozisyonu iyi olsa da, e, kayda değer eksiklikleri var. Bu sıcaklık değerlerinin bir miktar yüksek olması, yüksek sıcaklıklarda verimliliği düşeceği için power'ın verimlilik açısından da bize bir negatif.
Onun için bunu en kafaya koyamayacağım. Ama B Plus, C V T gibi bir üreticinin power supply'si olduğu için ikinci seviyede tavsiye edebileceğim bir güç kaynağı olur. Fiyatı da nispeten uygun diyebiliriz. Dördüncü sırada F S P'nin Vita sekiz yüz elli G M modeli var. Bu power supply içinse A T X üç bir P C I Express beş sıfır standardı var. altı bin T L buradaki listenin en ucuz güç kaynağı bu. F S P'nin kendi üretimi, F S P üst seviye bir üreticidir. B plus tier liste yerini almış, notunu almış. Tam yükte kırk desibel üzerinde ses kötü değil ama sesi az diyemeyiz. Zaten B plus da B sınıfın birçok özelliğini karşıladığını, hatta bazı özelliğin, özelliklerinin A sınıfı power'larla eşit olduğunu görebiliyoruz. Ben agresif fiyat ve özellikle güç korumalarının çok başarılı olmasından dolayı Vita'yı burada birinci seviyede önerebileceğim güç kaynaklarından biri olarak seçiyorum. Vita'dan sonra Thermaltake'in G F üç sekiz yüz elli Gold'u geliyor. Bu güç kaynağı yedi bin beş yüz lira gibi yüksek bir fiyata sahip. Lakin C V T üretimi ve A Plus seviyesinde bir tier list harflendirilmesine sahip oldukça güçlü bir power supply ve bununla ilgili düştüğüm notlar iki konnektörlü P C I kablo on sekiz A V G yerine on altı seçilmeli, ince demişiz. Bu şu arkadaşlar, üstünden çıkan ekran kartı kablosunun sekiz pin ekran kartı kablosunun başında çiftleme var. Yani çift sekiz pin, çift altı artı iki pin oluyor. Ama bunun kalınlığını on sekiz A V G tutmuşlar. Bu o kanaldan gelecek gücü karşılamada bir miktar yetersiz kalıyor. Yani burada on altı A V G, yani bir miktar daha yarıçapı büyük, çapı büyük bir kablo kullanılmalıydı. Burada bunu belirtmişim. on dört santimetre fan ile oldukça sessiz, kapasitör kalitesi oldukça iyi. Zaten burada hem üretici kalitesi, hem tier listteki yeri, hem de ilgili notlarla gayet başarılı bir power. Bunu da yine birinci seviyede alınabilecek power supply'nin içine koydum. Hemen bir sonrasında Asus'un TUF Gaming sekiz yüz elli G'si var. A T X üç nokta bir P C I Express beş nokta bir standartlarına sahip. yedi bin yüz T L gibi kısmen agresif bir fiyatı var. Great Wall'a üretilmiş, kötü bir üretici değil. B sınıfında nitelendirilmiş, fan profili sessiz. Lakin bunu kaliteli fan yerine düşük dönüş hızıyla ayarlamışlar. Ondan dolayı pusu yüksek ısı, kapasitörleri de bir tık kalitesiz olarak işaretlemişim. Bu şuna sebep oldu. Yani Prime'la yarıştırmaya çalışsak Prime'ı daha önde tutan bir iki tane değer oldu. Hem zaten tier sınıflandırması da üstte. Dolayısıyla bunu Prime daha ucuz bir power olması ve bu daha pahalı olmasına rağmen Prime'ın kadar başarılı bir güç kaynağı gibi durmuyor bazı negatifliklerinden dolayı. Onun için bunu mecburen Prime'ın bir altına, yani üçüncü sırada tavsiye edeceğim güç kaynaklarına yerleştirdim. En son yıllardır güç kaynağı üretiminde problemsiz yoluna devam eden Corsair'ın R M sekiz yüz elli E yeni nesli var arkadaşlar.
Bu A T X üç bir P C I Express beş nokta bir destekli, altı bin altı yüz T L gibi bir fiyatı var. Hack'e ürettirilmiş B plus T R seviyesine sahip, sessiz ve serin çalışma, koruma özelliklerinde M S I haricinde diğerlerinden bir tık geride ve yaygın coil vane ses problemi varmış. Ve yine, e, feedbacklerden edindiğim bilgiye göre arıza oranı da bir miktar yüksek. Bunun, e, Power Supply'nin bu gör-, gördüğünüz görsel tasarımın çok eski bir modelden beri süre gelmesinden kaynaklandığını düşünüyorum. Çünkü R M sekiz yüz elli birkaç versiyonu var. Bu en güncel versiyonu. Güncelleştirilen sadece giriş çıkış portları ama üstünde kayda değer bir değişken görmedim. Bundan dolayı ve altı bin altı yüz T L fiyat aslında fena bir fiyatı yok. Ama dediğim gibi bazı eksikliklerinden dolayı B plus olmasına rağmen birinci seviyeye sokmakta zorlanacağımız bir power. Ama burada bir iki düzenleme yapacağım. Şimdi bunlar tamam birinci seviyede ama mesela Vita aslında A plus olmasa dahi B'nin, e, ciddi üzerinde korumalara sahip olması, bu bizi zaten en çok ilgilendiren konu. Artı altı bin T L ve yedi bin beş yüz T L gibi fiyat farkının yüksek olduğu bir yer oldu burası. Thermaltake'in yedi bin beş yüz lira gibi bir fiyatı var ve üstüne hani bin lira falan ekleyip sekiz bin beş yüze, sekiz bin altı yüze bin watt A plus power'lar var. Ondan dolayı Thermaltake burada aslında, e, size ikinci önereceğim ürün oluyor. Yani burada birinci sırada altı bin T L ile Vita benim birinci tercihim olur. Hem fiyat açısından hem de kalite açısından diğer bütün power'lardan üstün. Sadece Thermaltake'de aralarında bir yarış var. Thermaltake'de yarışı fiyattan dolayı kaybediyor. İkinci seviyede de Prime'la Corsair'in yerini değiştirmeyi ben uygun görüyorum. Çünkü Asus Prime burada üreticisinin C V T olmasından dolayı artı, e, daha yeni bir güç kaynağı olmasından dolayı bir adım öne çıkıyor. Zaten Prime'ın fiyatı da iki yüz T L daha uygun. Ondan dolayı benim ikinci tercihim, ikinci seviyenin ilk tercihim Asus Prime olacaktır. Aşağı kısımlarda yani TUF'u da alsanız, M A G'ı da alsanız aslında aynı şeyi almış gibi olacaksınız. İkisi de zaten B sınıf, ikisinde kendince eksiklikleri var. Hani burada hangi eksiklikten vazgeçeriz diye düşünürseniz ben olsam M S I'ın kötü ayarlanmış korumalarından vazgeçip Asus'un en azından korumaları iyi deyip alabilirim. Hani bu ikisi arasında da fiyatlarına bakalım ama Asus'un tabii ki gerçi iki yüz T L gibi bir fark var. Aşırı bir fark yok ama hani bu ikisi arasında da Asus'u bir tık öne koyuyorum. Zaten Cooler Master'ı hiçbir şekilde almanızı önermiyorum. Benim burada eklemek istediğim bir şey var yine tekrar. Bir güç kaynağının kalitesi sadece bir alma sebebi değil. Yani iki tane aynı kalitede güç kaynağı arasında bazen seçim yaparken kablolarının tipi, kablolamaya uygunluğu, kablo uzunluğu vesaire gibi farklı seçenekler de bizim aslında tercihimizi belirliyor. Evet, listemiz bu şekilde oluştu. Sonuç olarak bu hali hazırda ülkemizde bulunan güç kaynakları içerisinden Tam modüler olanlarından seçtik bunları. Yani birinci baktığımız özelliklerden biri bu. Hani listenin içinde tam modüler olmayan power'lar da olabilir ya da ya bu fiyata işte modüler olmayan bu power var da diyebilirsiniz ama biz seçerken tam modülerler arasında bir seçim yaptığımızı varsaydık. A T X üç sıfır P C I Express beş sıfır desteğini aradık minimum ve altı bin T L ile yedi bin beş yüz T L fiyat bandını seçtik. Çünkü yedi bin beş yüz T L'nin üstüne çıktığımızda alanın içerisine bin watt güç kaynakları da giriyor. Biz sonuç olarak bin watt güç kaynağı incelemesi yapacağız. Onları da orada değerlendireceğiz. Videoda bahsettiğimiz durumlar yine bizim kanalımızın kendi tercihidir. Ben en iyisini belki birinci seçmemiş olabilirim. Burada fiyat etkisini tekrar hatırlatıyorum. Umarım bu video güç kaynağı seçiminde size rehberlik etmekte yardımcı olur. Bu şekilde videoların devamını istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olun. Çünkü izlenme sayılarıyla teknoloji kanallarının genelde işi yok. Yani buradaki desteği YouTube'dan değil de diğer markalardan alarak bir yerlere varabiliyoruz. Ondan dolayı e, abone sayısı önemli. Rica ediyorum sizden abone olmanızı. Videomuzu beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek de kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.